Kıyamet herkes göremeyecek ki. Kıyametin alametlerini bir bir bilsen ne ifade eder, saysan ne ifade eder? Önce sen bil ki ölümün kıyametindir işte. Büyük kıyamet bütün alemi, bütün alemi bir köpük gibi atacak olan, yerden göğe, gökten yere her şeyin fışkırdığı, döküldüğü kıyamet. Bir de küçük kıyamet var. Adam öldüğü zaman işte kıyameti gelmiştir. Adam öldüğü zaman kıyameti tatmıştır işte. Bu sebebe binaen önemli olan onu, o anı görmeden, o anı yaşamadan önce hazır olmaktır. Tabii küçüklerin küçük hesabı olur. Büyüklerin büyük hesabı olur. Bir adam üç kişilik aile babası, üç kişi birinci derecede ailede başlar. Yedi kişi ise yedi kişilik hesap başlar. Bir adam bir okulda müdürse okulun tamamı noktasında imtihan başlar. Bir adam bir memlekette belediye başkanı ise o hesap öyle başlar.